Arkadaşlar merhaba. Bu tarz diyalogların benzerleri günün her saati, hatta her dakikası internetin olduğu bir yerlerde gerçekleşiyor. Bu kimi zaman sohbet odaları, kimi zaman forumlar, kimi zaman da farklı özel mecralarda olabiliyor. İnternet bazı insanlar için çok keyifli vakit geçirdikleri bir yer olurken bazı insanlar için de hayatının karardığı ve sonucu ölüme kadar giden bir yer olabiliyor. Burada kişiyi kurtaran şey tamamen farkındalık. Yaptığı hamlenin neler getirebileceğini öngören bir kişi zarar görmeden internetteki varlığını devam ettirebiliyorken farkındalığı az ya da hiç olmayan kişilerin durumu ise tamamen şansa kalıyor. Biraz önceki diyalogda ödeme yaparak program satın alan bir kişiyi gördük. Acaba doğru mu yaptı? Yoksa hayatının önemli hatalarından birini mi yaptı? Aldığı programın şifre kıran bir program olduğunu düşünüyor. Acaba öyle mi? Yoksa şifre kırma görüntüsü veren ve bilgisayardaki tüm dosyaları ele geçiren bir program mı? Gelin bakalım.
Örneği uygulamayı e, sanal makine üzerinde yapacağım. Kendi bilgisayarımda değil. Bir tarafta programımız burada. Kır kurtar nokta exe. Bu benim e, bu video için özellikle hazırladığım e, bir yazılım. E, bunun işlevi bu antivirüsler ve güvenlik duvarları tarafından fark edilmiyor. E, şifre kırma görüntüsü veren ama şifre kırmak yerine bilgisayardaki tüm dosyaları alan bir program ve bunu doğrudan F T P sunucusuna gönderen bir program. Yani siz böyle bir programı güvenilir bir kaynaktan elde etmediğiniz zaman ya da internette arayıp bulduğunuz zaman aslında şifre kırma görüntüsü verip bilgisayarınızdaki tüm dosyaları ele geçirebilir. Şimdi bunun bir örneğini görmüş olacaksınız. Şurada F T P sunucusunu yeniliyorum. Şu an herhangi bir şey yok. Ve bu e, antivirüsler tarafından fark edilmeyen, güvenlik güvenlik duvarından e, rahatlıkla geçen dosyalara transfer eden bir program. Şimdi bakalım, çalıştırıp görelim. Tıklıyorum. Bir şifre kırıcı olarak karşımıza geldi ve dosya ismi istiyor. Test nokta zip dedik ve enter dedik. Bir işlem başladı. Parolalar deneniyor diyor. Kırma işlemi başladı diyor. Yani sanki bir şifre kırma sürecini ilerletiyor gibi duruyor. Ama sonunda işlem bittiğinde herhangi bir sonuç karşımıza gelmedi. Ve şu sağ tarafta F T P sunucusunu yenilediğimiz zaman buradaki tüm dosyaların buraya transfer edildiğini görüyoruz. Yani şifre kırma imajı görüntüsü verirken şifre kırmayıp bilgisayardaki tüm dosyaları almış oldu. Bu tarz saldırılara maruz kalmamak için beni takip edin ve siber farkındalığınızı artırın. Beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni senaryolar için de bana öneride bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.